Merhaba, hadi tanışalım. Benim adım koronavirüs ve ben yaramaz bir virüsüm. Grip ve ben kuzeniz. Seyahat etmeyi çok severim. O kadar küçüğüm ki beni mikroskopla bile göremezsin. En sevdiğim oyun elden ele dolaşmaktır. O yüzden bana bulaşıcı derler. Çünkü ben yaramaz bir virüsüm. Elden ele dolaşırken insanlara öksürük ve ateş taşıyorum. Sonra da vücuttaki akciğerleri hasta ediyorum. Etrafımdaki büyükler sürekli benim adımı söylüyor olabilirler. Ekranlarda hep benim hakkımda konuştuklarını duyabilirsin. Korkmana gerek yok. Büyüklerin seni korumak için gerekeni yaparlar. Sen de onlara yardımcı olmak için bazı şeylere dikkat edebilirsin. Elini yüzüne sürme, gözüne dokunma, burnunu karıştırma, elini ağzına sokma. Her fırsatta ellerini sabun ve suyla iki kere iyi ki doğdun şarkısını söylediğin süre kadar köpürterek yıkaman lazım. Bütün bunları dikkat ederek kendini benim gibi yaramaz virüslerden koruyabilirsin.